Hazırsam ben dünden hazırım hadi.
Niye fırlatmadın? Bazen öyle oluyor.
Doluyum attı.
Evet, hazır. Dakika.
Kendi tüfeğimle atmak istiyorum.
Yalçın Bey atış şov. Hazır. <laughs> Zaten ters tarafa attı. Tehlikeye bakarak mı şuraya koyuyor?
Allah <laughs> tekrar başla. <laughs> Tekrar baştan alalım.
Tamam, baştan aldık.
Abi yalancı seni. Tek çamur oldu abi, alamam şimdi.
Hazır.
Olacak. Ulan bir kapat şunu.
Hadi.
Kapat beni.
Tamam, kapattım.
Hadi oraya
Gel.
Bunu YouTube'a vereceğim.
Evet, hazır. Çekim başladı. Atma.
Niye?
Oğlum ters tarafa geliyor.
Vuracaktım ama.
Sen şu tarafa at.
Tam geldiydi. Abi bu biraz şey kaçıyor. Arkası kaçıyor.
Olsun olsun. İleri doğru fırlat ya.
Hayır.
Hazır. Evet.
Güzel duruyor. Hadi.
Çok güzel.
Dur.
Hepsini aldım görüntüyü. Hiç durdurdun mu?
Tamamen çevre kirliliği yapıyorsun.
Hiç durdurdun mu?
Durdurdum tabii.
Hadi oradan yalancı.
Ben izleteyim sana.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fatih ağzındaki mermiyle. Elindekini atacak. Emniyetin açık olup olmadığına bak. Elindekini atacak. Ağzındakini tüfeğe koyacak. Eliyle havaya attığı şeyi yere düşmeden vuracak. Evet Fatih, söz sende. <laughs>
Hayır hayır, vurmuşum. Vurmuşum.
İşte bir avcının sevinci.
Nasıl daha değilse.
Dur, göremedim. Ha, evet görüyoruz, vurulmuş. Evet. Vurulan bir şişe. Tamam.
Bugün 23 Aralık 2007. Şu an Yalçın Bey'in atış şovunu izleyeceğiz. Şu anki yapacağı şey elinde plastik bir pet şişe. Ağzında bir adet fişek. Elinde onun yaveri Franki tüfeği. Şu an bir atış şovu yapacak. Önce fişeği tüfeğe koyacak. Boş olan tüfeğe. Sonra havadaki fişeği yakalayıp inşallah Allah'ın inayetiyle vuracak. Evet, hazırız. Çok güzel. Çok güzel bir atış oldu, evet. Çok güzel bir vuruştu. İnşallah kayda aldık. Evet, gördüğünüz gibi tamamen saçmalar.
Evet işte görüyorsunuz.
Şişe parat olmuş.
Vurulmuş bir şişe.
İçi tamamen saçma sesiyle ötüyor. Tebrik ediyoruz Yalçın Bey.
Teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar efendim.
Teşekkür ederiz.
Birazdan tek kurşun şovumuz için yan tarafa alacağız. Diğer poligonumuz.
Eyvallah.